Sevgili arkadaşlar, bugün e, çanakta e, çanakta ıspanak dolgusu e, damat çantası yaptık. E, yani köfte çanağında ıspanak dolgulu damat çantası yaptık arkadaşlar. E, bunu öğrenmek istiyorsanız e, bütün teferruatlarına kadar bu yemeği paylaştım. E, sevgili arkadaşlar, sizler de bunu yapın. Ramazan'da size harika büyük bir e, güzel bir yemek olacak. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın, iyiliklerle kalın. Evet arkadaşlar, e, köfte dolgulu, e, pardon ıspanak dolgulu, e, köfte kaşarlı ve damat e, çantası. Arkadaşlar, yemeğimizin adı bu şekilde. Bu benim yemeğimdir. Ben, benim icadım. Hoşça kalın. Tekrar yeni, yeni vloglarda buluşmak üzere. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. E, bugünkü vlogumuzda e, güzel bir yemek yapacağız. E, patates, ıspanak yemeği yapacağız arkadaşlar. E, öncelikle ıspanaklarımızı yıkadık. E, suya koyduk, güzelce beklettik. Gıcır gıcır yıkadıktan sonra şimdi ıspanaklarımızı hmm, koyduk kazana, haşlanıyor arkadaşlar. O haşlanırken biz burada ne yapıyoruz? Sizinle beraber e, bir kıyma çıkardım sevgili arkadaşlar. Şöyle kıymayı çıkarttık ve bu kıymalarımızı eritip şu şekilde bir e, köfte köfte yapacağım. Bu kıymadan bir köfte yapacağım. Şimdi gidip beraber size Ankara'yı hem göstereyim. Ee, arkadaşlar hemen göstereyim. Ee, bakalım yeni telefonla çekim yapıyorum. Bakalım bununla edit yapabilecek miyim? Ve her şey yolunda gidecek mi? Perdelerimi yıkadım, bembeyaz oldu. Ve ben bunu alıyorum şöyle. Hoppa. Evet, perdelerim temiz oldu arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Yumuşatıcı da aldım. Evet, Ankara'yı size gösteriyorum. Ya bu şunları şöyle yapalım. Şöyle bir tane soğan alalım. Bu soğan da hiç sağlam görünmüyor. Dur bakalım, sağlam soğan alalım. Bir daha. Evet arkadaşlar, bir tane soğan alıyorum şimdilik. Ee, mis gibi kokmuş kız. Ay. Aldık. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir köfte yapacağız sevgili arkadaşlar. Ama ben çok bununla yapacağız. Evet arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah Ramazan hayırlı geçiyordur. Sizinle hazırlıklarına başlıyorum. Evet, şu öncelikle kıymamızı bir dakika veya iki dakikada bir yumuşatalım.
Onu bir eski tabakla yumuşatıyoruz. Ay, şu dursun, o yumuşamış zaten. Mikrodalgada e, bir dakikada yumuşatıyorum hemen hızlıca sevgili arkadaşlar. İkinci, ikinci olarak yapacağımız iş hemen köftelerimizin malzemelerini ıspanak arkadaşlar. Ispanakla köfteyi birleştireceğiz bugün. Çok güzel bir görüntü ve ağır bir e, ana yemek olacak. Bu yemek gerçekten güzel olur. Bunu birleştireceğiz. Hemen malum şeyimi alıyorum size. Şöyle. Soğanı hemen doğramaya başlayalım. Şöyle koyalım. Sevgili arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Ve soğanımızı doğrayalım. Arkadaşlar e, mesela bir ıspanak, basit bir ıspanak yemeğinden çok güzel bir ana yemek yapabilirsiniz, çıkarabilirsiniz ıspanaktan. Sulusunu da benim yaptığım tarzda yaptığınız zaman onun ağzınıza aldığında lezzetinin tadına doyamayacaksınız. Gerçekten muhteşem güzel olur. Yani sulusu ıspanak. Şey, sulu yemeği de çok güzel olur. Kavurması da. Yani benim kanalımdaki tarifleri birebir uygularsanız sevgili arkadaşlar çok güzel sonuçlar alacaksınız. Birebir uygulayın yalnız. Yani aa şu da şöyle olsun böyle olsun diye değiştirmeyin. Kanaldaki şeyin tarifi birebir uygulayın. Çünkü kanalımızda asla yanlış bir tarif olmuyor sevgili arkadaşlar. Yani yanlış olursa ben onu paylaşmıyorum arkadaşlar. Yemeğin lezzeti olmazsa, güzel olmazsa ben onu paylaşmıyorum. Yani paylaşmıyorum. Aa bu güzel olmuş da işte şey yapıyor demiyorum. Mesela bilmediğim hani bir iç, geçenlerde pırasa yaptım. Pırasa içi mesela bizim çok alışık olduğumuz bir iç değildi. Ama yine de e, güzel oldu. Yaptık. Güzel oldu. Yenilebilir yani. Hani içimiz yoksa pırasalı iç yap ama soğanlı börek daha güzel bence yani. Benim zannımca. Pırasaya biz alışkın olmadığımızdan çok fazla belki de yemeğine alışkınız. Hani börek içinde hani yenir. Pırasa tarlan varsa yapar yersin.
Yok bir şey, içe koyacak bir şey bulamıyorsun. Yersin arkadaşlar. O yüzden güzel oluyor yani. Kötü diyemeyiz pırasayı, bu böreği. Ama öteki üçler daha güzel oluyor. Evet. Ispanağımız orada haşlanıyor. Sesini duydum. Bakıyorum. Bir karıştırma yapalım. Sevgili arkadaşlar, bu ıspanağı ben uzun zamandır e, alıp da bekletiyorum ki şey olsun diye. Şöyle zannedersem bu soğan yetecek. Bekletiyorum onu ıspanağı. Ki bu şunu da başka bir şeye doğrayalım. Ya da içine doğrayalım. Ispanağın içine kavuracağız ya. Ispanağı bekletiyorum ki bu, bu yemeği yapayım diye. Hemen kıymayı koyduk. Şimdi maydanozu, bunun içine köfte olacağı için maydanoz doğrayacağız. Maydanoz yine maydanozlar. Evet sevgili arkadaşlar, malzemeleri önceden hazırlama huyum olmadığı için daha samimi oluyor çıkarıp çıkarıp yapmak. Şunu da şöyle yıkanmış bu maydanoz ama yine de bir suya tuttum. Şimdi köf köftemizin içerisine şöyle sapını aldım. Maydanozu şu şekilde. Arkadaşlar bu yemek çok güzel bir ana yemek. Birkaç arkadaşıma gitmem lazım kanalıma. Bugün şehriye çorbası yapalım. Arpa şehriye çorbası. Şöyle bunu da doğradık. Evet, şöyle alalım. Maydanozumuzu da koyduk. Şimdi baharatlarına, köftenin baharatlarını atıyoruz.
Çöpü de koyayım da ondan sonra otur.
Canım benim ya. Her ben geldiğimde çöpe geliyor.
Ha? Ne?
Her çekim yapmaya başladığımda sen çöpe geliyorsun. Duruyorum, duruyorum. Aynen aynen. Ben arkadaşlar ben çekim yapıyorum. Benim tatlış eşim çöpe geliyor. Şurada az bir şey biber koyalım. Çok az, fazla abartmadan.
Hiç de abartmadım yani. Bir ton biber koydum. Kimyon koyuyoruz. Çünkü köftenin baharatları kimyon hem hazmı kolaylaştırır. Güzel olur yani köfte. Ondan sonra karabiber koyuyoruz. Ekmek koyacağım ona. Hı, karabiberini de koyduk. Toz kırmızı biber eşim aslında. Evet sevgili arkadaşlar. Bunu böyle koyduktan sonra şimdi ben köfteyi böyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Bayat ekmek koyuyorum arkadaşlar. Bayat ekmeği ıslatıyorum şöyle. Yani bay, isterseniz normal bayat ekmek koyarsınız. İsterseniz böyle benim gibi ıslatır, sıkar yaparsınız. Zaten küçücük bir bayat. Al şunu koyabilirsin. Ay, teşekkür ettim canım. Şu öbürünü Atilla akşam boşaltmıştı.
Ne?
Öbür akşam şey. Böyle sıkıyorum ben bayat ekmeği. Heh. Köftenin içerisine bunu koyuyorum arkadaşlar. Bu kıyma bu ekmeği alır. Hatta biraz daha bile koyabiliriz yani. Mesela çok aşırı kalabalık ama kıyma da bayağı var çünkü. Orada kıyma. Bu şekilde sevgili arkadaşlar. Ama çok ekmek yükü olmasın derseniz, hani idare edeceğim, birazcık daha köftem çıksın derseniz, şu şekilde ben yapıyorum arkadaşlar. Size ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Şöyle alıyor muyuz? Şöyle aldıktan sonra yaptıktan sonra bunu buraya koyuyorum. Sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, tuzunu attık mı? Atmadık. Her şeyi attık. Tuz atmadık. Şu tarafa tuz atıyoruz. O tarafın tuzu var zaten ekmeğin. Bu tarafa atıyoruz tuzu. Yeter. Köftemizi güzelce yoğuruyoruz. Şöyle. Yani bir tane de yumurta koyalım. Köfteye yumurta koymamız gerekiyor. İstersek e, koymayabiliriz de. Ama e, ben önceden koymazdım. Şimdi koyuyorum. Size gösterdiğim için riske girmeyeyim. Ay dedim. Bir tane de yumurta koyuyorum.
Şu şekilde köftemizi yoğuruyoruz arkadaşlar. Ben yoğurayım, görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle tepsimizin dibini yağlıyoruz. Şöyle güzelce yağlıyoruz tepsimizin dibini. Bunu e, hani köfteyi rahat kaldırmak için yapıyoruz. Evet, yağladıktan sonra sevgili arkadaşlar şöyle alıyoruz elimizi. Şöyle bakın, şöyle köfteyi böyle bu şekilde çanak haline getiriyoruz. Bu şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Çanak haline. İsterseniz kayık şeklinde de yapabilirsiniz şu şekilde. Bu şekilde yapacaksınız, yapacaksınız. Bu şekilde çanak haline getirdik. Buraya koyduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu yapmak çok zor değil. Yani zor, zor zannetmeyin. Parmağınızı sokuyorsunuz. Şöyle sevgili arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle içli köfte yapar gibi. Köfteleri bu şekilde yapıyoruz. Şöyle çanak yapıyoruz köfteleri. Sevgili arkadaşlar. Ee, bayağı bakın şey oldu yani, bayağı artımlı oldu. Bayağı çok olacak. Şu şekilde şöyle yapıyoruz, indiriyoruz. Yani bunun farklı versiyonu da yapabilirsiniz. Şöyle. Yani böyle bir çanak olacak yani. Nasıl yaparsanız yapın, çanak olacak. Köfte çanağı. Nasıl yapabiliriz başka türlü arkadaşlar? Şöyle elimizi yağ bulatıp şu şekilde de yapabiliriz. Köfte çanakları olmak zorunda. Bu şekilde elimizi yağ. Bu şekilde de yapabiliriz bunu. Şöyle kenarlarını kaldırıyoruz. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu şekilde köfte çanakları, onlar soğan. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ama en güzeli öbür türlü oluyor. Çünkü öbür türlü e, çukur oluyor bayağı. Hı. Bu da güzel oldu. Bak böyle de yapabiliriz. Hani içli köfte yapmayı beceremeyenler iyice yoğurmaya gayret gösterin arkadaşlar. Köftelerinizi iyi yoğurun şöyle. Galeta unuyla yaparsanız daha iyi olur. Benim galeta unum yoktu. Ekmeği ıslatıp yaptım. Biraz içinde ekmekler top görünüyor ama Şöyle şu şekilde iyice. Arkadaşlar bu yemek bayağı bir ağır bir yemek oluyor. Güzel oluyor. Şöyle elimizi şöyle yapalım. Birazcık daha yağ koyabiliriz. Azıcık şuraya koyabiliriz bir damla. El değdiriyoruz ya. Heh, şu şekilde. Benim için hani ben içli köfte yapmaya alışkın olduğum için benim için bu şekilde kolay oluyor. Yani siz nasıl kolayınıza gelirse o şekilde çanak yapıyoruz. Köfte çanaklarını. Heh. Şöyle. Benim için böyle kolay oluyor yani. Bu şekilde yapıyoruz köftelerimizin çanaklarını. Evet, şöyle göstereyim. Ramazan'da size değişik bir alternatif sunuyorum sevgili arkadaşlar. Hatta bu tepsi yani böyle küçük bile geldi. Bunun tam aksini de yapabilirsiniz. Ispanağı, e, ıspanağı dışına köfteyi içine de koyabilirsiniz ama bu şekilde olması gerekiyor. Orijinali benim icadım bu yemek. Ben ıspanağı yemiyordu benim damadım. Dedim ben sana öyle bir yediririm ki onu. Bak gör nasıl yiyorsun dedim. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bizim damat ıspanak annem böyle yapsın falan diyormuş. Yani şimdi damadım yok tabii. Bu eski damadımdı. Heh. Bu şekilde yapıyoruz. Bu bir ana yemek olabilir. Yani ana yemek olarak arkadaşlar. Fırın yemeğidir. Ana yemek. Tekrar elimizi. Şöyle ben bunları yapayım. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, şekil bu. Şimdi bunun içini hazırlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde içini ve dışına da kaşar rendeleyeceğiz. İsterseniz dilim dilim üzerlerine de koyabilirsiniz. Bunun içini şimdi bu tarafa yapmaya geçiyoruz bu şekilde. Bunun içini bir yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar ıspanak e, kavrulması biliyorsunuz çok lezzetlidir. Yani ıspanağın lezzetini, önemli olan dışı köfte olup da içi lezzetli olmasın diye yapamayız sevgili arkadaşlar. O yüzden ıspanağımızı e, haşladık. Bir süzeyim. Yani ıspanağın içi de dışı gibi çok e, lezzetli olmalı. Yani ıspanağı da çok lezzetli olmalı ve düzgün bir şekilde yapılmalı kavurması ıspanağın. Şu şekilde öncelikle arkadaşlar ıspanağı bir kere Sıkacağız arkadaşlar. Yıkayıp sıkıyoruz. Mecburuz yani, sıkmak zorundayız. Hani şey diyoruz ya, işte ıspanağı sık, sıkamayız falan, onu yapamıyoruz. Maalesef bunda sıkıyoruz. Sıkmak zorundayız. Ee, ıspanağın suyu yararlı falan ama bu yemekte olmuyor işte. Ispanağımız e, sıkılı olacak. Şimdi yağını koyuyoruz güzelce ıspanağın. Normal ıspanak kavurması yapacağız arkadaşlar şimdi. Hiç e, aynı normal e, öteki yemekte yumurtalı ıspanak saray usulü yapıyoruz ya, onun gibi ıspanak kavurması yapacağız. Öncelikle arkadaşlar şuradan birazcık o köftenin içi etinden aldım. Soğanını da koydum. Bunu bir kavuralım arkadaşlar. Şöyle. Onu bir kavuralım. Biraz az bir şey içine ek yapacağım. Tabakları şöyle alalım. Hatta tabağı alalım, buna sıkayım. Evet, ıspanağımızı güzelce tekrar sudan geçirip sevgili arkadaşlar taş gibi sıkıyoruz. Sulu olmayacak arkadaşlar. Sulu olursa köfteler olmuyor. Heh. Oradan bakın siz. Biraz kıymasından aldım. Yine aynı normal ıspanak kavurması gibi soğanlı güzelce kavuruyoruz bunu. Bunu o şekilde kavurmamızın nedeni sevgili arkadaşlar, e, içi de tatlı olsun, dışı da tatlı olsun. Mesela köfte güzel oldu. Ha, içi, ıspanağı e, lezzetli olmadı. Ne biçim bir yemek olmayacak arkadaşlar. Benimle yaptığınız her yemek, her teferruatına kadar gösteriyorum size ki benimle yaptığım bu şekilde sıkacağız arkadaşlar. Ispanak sıkılıyor. Benimle beraber yaptığınız her yemeğin çok güzel şeyi var. Elimin lezzeti benim. Şöyle bakın, şöyle kavuruyorum. Her yemeği e, onun lezzetli olacağını bilin arkadaşlar. Güzel olacağını bilin. E, de, denenmiş oluyor arkadaşlar. Denenmiş olduğu için. Bu yemek daha önce kanalımda yaptım ama o zaman kanalım küçük olduğu için kimsenin dikkatini çekmemişti sevgili arkadaşlar. Ama şimdi Ramazan dolayısıyla yapıyorum. Ağır bir yemektir, güzel bir yemektir. Yani misafir ve ana yemeği. Birazcık tuz atalım. Aynı normal arkadaşlar şey gibi karabiberini atalım. Lezzet vermesi için. Kırmızı biberini atalım.
Buradan atamıyoruz. Kırmızı biberin delikleri küçük. Atıyoruz. Arkadaşlar reyhan atıyorum ben. Ee, siz ister atın size ama atarsanız gerçekten olur yani. Olur. Size söyleyeyim yani. Reyhanı atarsanız gerçekten çok çok güzel olur. Yani birazcık reyhan atacağım. Şöyle yaptım. Kavurdum yağını. Tekrar yine bir suyuna bakayım. Şöyle arkadaşlar. Yani ıspanakta su olmaması gerekiyor. Yine de suyu kalmış. Azar azar alalım. Heh. Yine suyunu çorba yapacak mısınız çocuklarınıza yapın. Ama bu yemekte suyu olmaması gerekiyor. Evet, ıspanağımızı bu şekilde kavuruyoruz. Elimi sıkıyorum, şey yapıyorum. Şöyle kavuruyoruz arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Bakayım. Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika olmuş. Arkadaşlar ben bir kavurayım, görüşeceğim. Reyhan atıyoruz arkadaşlar. Az bir şey reyhan atacağız. Siz bu atılması gerekiyor. Bu yemeğin gerçekten lezzetini hissetmek istiyorsanız reyhan atıyoruz. Bunu özellikle açtım, gösterdim. Şimdi dolumunda görüşürüz. Hemen doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle. Ispanağımızdan şöyle bir top alıyoruz. Bunu içerisine dolduruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bol bol koyalım. Korkmayın. Bu yemek bana aittir arkadaşlar. İsmini de ben damat çantası koydum. Aslında ıspanaklı köfte hani diye, diyebiliriz ama ben damat çantası koydum. İsmine zengin bir yemek. Şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bunu mümkün olduğu kadar bu kavrulmuş ıspanağı buralara buna dolduruyoruz. Yani bir kilo ıspanak buraya girsin. Şu şekilde. Evet. Arkadaşlar bu tepsiyle hemen hemen de oldu. Şurada az bir şey kaldı. O da kalabilir. Şunu biraz daha koyarsak o kalanı da bitirmiş olacağız. Üstlerini düzeltiyoruz. Kaşar koyacağız. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar.
Bir kilo ıspanak var. Böyle bir tepsi koyduk hepsini. Biraz buna. Evet, biraz şuna koyalım. Arkadaşlar patatesler benim tercihe bağlı. Ben önceden patates koymadan yapıyordum. İsterseniz patates. Şöyle ıspanakları da düzeltiyoruz. Üzerine kaşar gelecek. Evet arkadaşlar, fırına hemen bunu atalım. Bu pişmeye başlasın. Piştikten sonra yağını gezdireyim. Hemen fırınımızı açalım. Evet. Üzerine yağını gezdiriyorum arkadaşlar. Zaten şöyle sadece patateslerine doğru. Zaten bu yağlı. Kendi etin yağı da var. Abartmıyorum. Ispanağın da yağı var. Ha. İncecik tel gibi şu şekilde doldurduk. Ha, tamam, abartmadık yağı. İncecik doldurduk arkadaşlar. Bu şekilde. Öncelikle size bir göstereyim. Doldurdum. Doldururken belki göstermemiş olabilirim. Bu şekilde. Şimdi bunu ben bir fırına atayım. Sevgili arkadaşlar. Oy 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 oy, elim yandı. Evet. Kağıdı kullanıyorum mecburen. Şimdi arkadaşlar kaşarımızı rendeleyeceğim, hazırlayacağım. Ee, ya da dilim dilim de koyabilirim üzerine. Yani iki çeşit de koyabiliriz kaşarı. Rendeleyebiliriz de. Koyabiliriz de. yirmi dört kırk olmuş. Editleyemem diye kısa kısa kesmeye çalışıyorum ama olmuyor. Edit programım öteki telefonda. Bakalım ne olacak. Hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi kaşarları da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Patatesler kızarıyor. Şu şekilde bütün bütün doğradım. Rendeleyebilirsiniz de. Ben böyle çok doğramışım hatta. Şu şekilde. Yani evinizin idaresine göre yapabilirsiniz. Bu şekilde kaşarlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle koyduk. Bu şimdi arkadaşlar biraz daha kızaracak. Ve e, sonucunda görüşeceğiz. Bir yandan da hoşaf koydum. Arkadaşlar evde şey sarmam da vardı. Keşke bugün oruç olsaymışım. Aslında bugün iyiymiş de neyse. Yarın oluruz. Bu yemekler bir ton oldu artar. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bakalım e, şey bir şey yapsın. Görüşeceğiz. Sonuçta görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle meyvelerimizi alalım. Size sonucu göstereceğim. Efsane bir yemek oldu. Yemeğini de göreyim. <laughs> Hadi bakalım. Şu şekilde efsane bir yemek oldu. Şöyle köfteli sevgili arkadaşlar, şu şekilde şöyle bir yemek oldu.
Arkadaşlar her tarafına patates de koyduk bu sefer. Bu şekilde. Bu efsane yemeği arkadaşlar. Sizler de yapın. Çok güzel, çocuklarımız e, kesinlikle çok bayılacaktır. Çok severek yiyecektir. Bu köfte dolgulu, şey, ıspanak dolgulu köfte yemeği sevgili arkadaşlar. Şöyle bir tane de isterseniz çıkaralım. Sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çıkaralım. Sizler de yapın arkadaşlar. Sizler şu şekilde şöyle efsane bir yemek oldu. Güzel arkadaşlar. Bu şekilde bunu buraya geri koyup <laughs> resim çekeceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Bu şekilde köfteler güzelce kızardılar. Yumuşacık oldu köfteler de, emin olun. Kurban olduğum Allah vatanımızı korusun, polisimizi korusun, askerimizi korusun, insanlarımızı korusun sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olun, beğeni yapın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Herkese sağlık ihsan etsin Allah. Hepinizi korusun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. İyilikle kalın, güzelliklerle kalın.